Şimdi atmaca saldırısına uğrayan horozumuzu tedavisine devam edelim. Gel, gel. Gel bakalım buraya. Gel. Tamam, kaçma. Şşt. Dur, dur kızım, dur. Dur, dur tosunum. Eh. Bir bakalım. Şöyle. Hop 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 hop. Kaçmak yok. Bu senin iyiliğin için. Heh. Tamam. Hı. Evet arkadaşlar, buna eğer ki bu antibakteriyel spreyi sıkmazsak mahvolur. Vallahi şu anda durumun vaziyeti iyi. Suyunu da şöyle. Eh. Hı. Güzel yemini yiyor. Suyunu da içer. Daha bir hafta on gün daha bunu bu şekilde tedavi edeceğiz. Başka yolu yok. Yoksa ölecekti arkadaşlar. Sırtındaki kurt, kurtlanmıştı yarası. Onu videoya çekemedim maalesef, telif hakkı yeriz diye. Sıkıntı yaşamayalım diye. Şimdi ben bunu rahat bırakayım. Ona yemini yesin. Öğlen saati biraz daha koyarız.
Evet arkadaşlar. Bunları da civcivlerimize kıyıyorum. Kazotu dediğimiz ot bu. İçine biraz da yabani nane karıştırdım. İnce ince kıydığım zaman güzel yiyorlar. Biraz vitamin alsınlar civcivlerimiz. Tabii ki bu esnada elimize de dikkat ediyoruz. Ne kadar ince kesersek o kadar güzel yiyorlar. Evet. Böylece civcivlerimiz için yeşillik. Bu civciv işinden falan para kazanacağım yok. Sırf zevkine bakıyorum arkadaşlar bu arada. Onu da söyleyeyim size. Vakitimi güzel harcamak için. Yoksa hafta sonu Burgaz'da ya çarşıda gezeceksin ya bir bara gideceksin. Vakit geçirmek için. Veyahut da bir kafeteryaya gideceksin. Böyle hiç değilse hem biraz daha değişik oluyor insana. Bunu da Maria'mıza, Maria dediğimiz ihtiyar koyunumuza topladım. Yemini vermiştim. Şimdi otunu da vereyim. Bunları da civcivlerimize vereyim. Civcivlerimiz bayağı büyümeye başladı artık. Evet, Maria'mız yemini bitirmiş. Buna bir yap alıp bir tane de erkek koç alırsam bundan galiba iki tane kuzu alabilirim. Ne oldu ejderhalar?
Heh. Kıyılmış ota bayılıyorlar. iki, dört, altı, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç. <laughs> Ne güzel bakıyorlar. Hı. Tamam. Bu iş de halloldu. Burası hemen şöyle yapalım. <coughs> Aferin benim ejderhama. Suyum var mı? Var. Evet arkadaşlar, şimdi Marya'mızı yemlemenin zamanı. Marya dediğimiz bu ihtiyarlara, koyunlara Marya diyoruz. Bunun dişleri yok. Onun için buna mısır küspesi ve ekmek veriyorum. Bu sıralar iştahı açıldı bunun arkadaşlar. Hayret bir şey. O kadar çok yemez ama.
Yesin bakalım. Nasıl olsa yem bol. Ama gebe değil bu. Buna bir vitamin hapı içirip koça salmak lazım aslında. Bir bakayım, mastar yok bunda. Şimdi biraz da ot kıyarım buna. Ot toplarım. Ondan sonra ot kıyarım buna. Otu ince ince kıymak lazım. Bütün koyduğun zaman yemiyor. Yemini yesin bir saat sonra falan. Akşam hava kararırken. Aa, ejderhaların da karnı acıkmış. Buna okzan da versem iyi olur aslında. Bunun ciğerlerde bir kelebek falan olabilir. Ciğerlerde parazit olabilir. Onun için ilk önce bir okzan verip ondan sonra veterinerle görüşüp o vitamin hapından bir tane de yutturursak büyük bir ihtimalle bu koça gelir arkadaşlar. Ama dişleri yok işte. Dişlerinin olmaması büyük dezavantaj bizim için. Bakalım hayırlısı. Ee, Eylül ayındayız. Eylül beş ay desen öyle. Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat. Şubat gibi falan belki kuzular. Bir şansımızı denemekte fayda var aslında. Bunun eti pek lezzetli olmaz arkadaşlar. Çünkü bu bayağı bir kart koyun. Kart olduğu için eti de serttir bunun. Mangalda pişirmek gerekir bunu. Fareyi görüyor musunuz arkadaşlar? Fare. <laughs> Farelere bir türlü <laughs> operasyon yapamıyoruz burada. Hayvanlarımız olduğu için zehir falan karışırsa sıkıntı olur. Yemin içine karışmasında. Bakıyorum güzel diyor yani. Tamam, ben buna bir kelebek hapı yapayım sabahleyin.
Ondan sonra bir hafta sonra da vitamin yapıp koça salmak lazım bunu arkadaşlar. Komşuya götürürüz. Koçlanırsa koçlanır. Büyük bir ihtimalle. Ya da bir tane koç mu alsam acaba diyeceğim. Normalde fiyatlar zaten çok düşmüş. Bir buçuk milyara falan rahat bulunur ama bir koç. Burada koç bakmak bize sıkıntı yaratmaz inşallah. Bir tane keçi almayı istiyordum. Küçük ejderhalarım için. Küçük ejderhalarım çok süt içiyor. Çok mu süt içiyorsunuz lan siz? He? Sütü seviyor bunlar arkadaşlar. Bunlara şu anda bol bol süt vermek lazım. Güzel gelişmeler için. Gelişsinler, dehşet bir şey olsunlar. Acıktın mı lan? Sen mi acıktın? Şunun duruşuna bak arkadaşlar, çok güzel. Bu daha sert olacak ama öbürküsü de çok kuvvetli. Evet arkadaşlar, köpekler hareketlendi ama neye saldırıyorlar ben de anlamadım. Herhalde bir ses duydular. Evet arkadaşlar. Köpeklerimize bakmanın zamanı geldi. Buna köfte yemiştim. Köftenin yağısı, ekmek, süt ve söğüş yumurta. Buna da papara yaptım. Papara dediğimiz yani süt ve ekmek. Bunun kuyruk, sopa kuyruk olacak ama bundan bakalım arkadaşlar, bayağı bir beklentim var. Ön bacaklarını görüyorsunuz kalınlığını. Benim bileğim kadar oldu. Kuyruğu simit olmayacak ama Evet arkadaşlar. Bunun kuyruk tam simit. Yakışıklı olması önemli değil. Çok güzel olması önemli değil. Önemli olan bizim için sert olması, ateş etmesi. Ateş saçması lazım. Gösterişli köpek olup da cesareti olmadığı zaman sıkıntı. Köpek var böyle dev gibi köpek mesela. Cesareti yok. Yürek olmayınca onu bir daha hiç tadı tuzu olmuyor arkadaşlar. Bakalım o ejderhalarımız nasıl olacak. üç ay sonra belli olur bunların gidişatı. Arkadaşlar bunun yemesine hayranım. Bu gençlik hastalığından sonra hiç yemedi. Sadece sütle baktım ben buna. Gençlik hastalığını atlattıktan sonra iki hafta boyunca sadece süt. Süt içti. Şu anda gayet iyi. Ne koyarsan önüne yiyor. İyi kuvvetlenecek gözüküyor. Bunlara bir tane keçi almam şart oldu. Keçi alıp sütünü verirsem çok güzel olacak bunlar. <coughs> Bu da çok kibar arkadaşlar. Çok kibar. Diğeri gibi boğazlı değil. Çatır çatır diğeri yedi. Bundan daha fazla yapmıştım ona. Bu hala da mırın kırın yapıyor. Kuvvetlenmiyor bir türlü. Bu kuvvetlenmeyecek, boya gidecek belli oldu bu. Bakalım koyunumuz da yemini bitirmiş, hayret. Bunun pek iştahı yoktu ama iştahı açılmış. Ben bunu biraz da ot getireyim. Ejderhalarımızı besledik zaten.
Vay arkadaş, sen hepsini bitirdin mi lan? Daha yiyecek mi? Vallahi yiyecek daha. Abartısız diyorum, daha yer bu. Neyse yesin bakalım yiyebildiği kadar. Allah Allah.
Teneke kadar.
Sansar diyeceğim ama kafa
O kadar kafa olmaz.
kafa bir değişik.
İşte bakalım.
Sansarın hem bu alt tarafında beyaz oluyordu. Burası bununki kırpıldı.
Ya bu arki köpekler biliyor. Yani
Ama çok beyaz oluyordu ve sansarınkiler. Ve İğneada yolunda falan görüyorum, ez, ezmişler Kırklareli yolunda falan o ağaçlıklarda.
Ka kancıyı iki sefer bantladık ama öteki içinde.
Isırmış demek ki.
He. O şeyde bastıramadılar. O, o ara var ya.
He, nerede? Ha, arada. Ben orada bir patırtı duydum yazın ama diyordum herhalde burada yılan yılana falan avlıyorlar, bir şeyler oluyor.
Oyuncular ya orada yol tarafında savaşıyor. Bunlar koparıyor kendine. Ulan dedim ne var bunda? Şey yaptım ama bırakmıyorlar da o ufak elektrikte pek bir şey göstermiyor. Çağırdım bunları. Geldiler. Tut bakayım. Yaptım. Gör dersiniz domuz koydular. Han han hum hum kaçırdılar ama şurada enselediler.
<laughs>
Ondan sonra burayı attılar.
Aferin.
Ayarlar mı acaba bunu çekti ama hiç yarada gözükmüyor.
Tamam. Yeni batan aldım. Sorma, batanlar süper.
O o veremeyecek.
He?
Kancık olmasa o löpen eremeyecek.
<laughs> Ağır olduğuna. Çoban kulübesi de güzel olmuş bak. He.
Sen bu batanları gör. Birisini o malaklıya, birisini o kırmızıya. Hem de Hatay'dan gelme.
Ya büyüktür bunlar be.
Büyük işte. Daha şimdi hemen değil. Yok mu bıçak?